İnsan olmanın gerekliliği arasında haklara ve kanunlara saygılı olmak gelir. on Aralık tarihi de Dünya İnsan Hakları Günü olarak kutlanır. Hepimizin bildiği üzere dünyada insan hakları ile ilgili bir evrensel bildirge yer almaktadır. Bu bildirge on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. Türkiye bu konuda ciddi adımlar atan ülkelerdendir. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni kabul eden ülkelerin başında gelen Türkiye, bu tür konularda daima olumlu adımlar atmış ve taraf olmuştur.
İnsan hakları, yaşama hakkı, beslenme hakkı, barınma hakkı, ifade özgürlüğü hakkı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, dinlenme hakkıdır.
İnsan hakları ırk, ulus, etnik köken, din, dil, cinsiyet ayrımı gözetmeksizin tüm insanların yararlanabileceği haklardır. Herkes bu hakları kullanmakta eşittir.
İnsan hakları doğmakla kazanılır. Beklemez. İnsana yakışır. İnsanca bir yaşam içindir. İnsan hakları uygar yaşamın temelidir. Çağımızın en üst değeridir. Güvencesi demokrasidir. İnsan haklarıyla vardır.
İnsan hakları dünyadaki bütün insanların sahip olduğu temel hak ve özgürlükleridir. Bu haklardan zengin, fakir, din, millet, köken ayrımı gözetmeden bütün insanlara yararlanır.
Yaşam hakkı, özgür ve kişi güvenliği hakkı, adil olarak yargılanma hakkı, düşünce ve vicdan özgürlüğü hakkı, ifade özgürlüğü hakkı, eğitim hakkı, özel yaşama ve aileye saygı hakkı. Tüm bunlar temel insan haklarıdır. En temel insan hakkı olan yaşam hakkının savaşlar yüzünden ihlal edilmesini istemiyorum. Savaşsız bir dünya istiyorum.
İnsan hakları tüm insanların kanunlar çerçevesinde eşit sayılmasının anahtarıdır. İnsanların düşüncelerini özgürce ifade etmelerinin kaynağıdır.
İnsan hak ve özgürlüklerinin korunması için Dünya Savaşı'ndan sonra on Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Paris'te yapılan oturumda insan hakları kabul edilmiştir. Herkesin İnsan Hakları Haftası kutlu olsun.